Herkese iyi günler arkadaşlar. Sıfırdan C Sharp eğitim videolarına devam ediyoruz. Bu eğitim videomuzda gene e, ArrayList'in bir metodu olan sort mu sort mu artık neyse, İngilizce okunuşunu bilmiyorum. Bu metodun kullanılmasını göstereceğim arkadaşlar. Bu metot zaten basit metotlardan biri. Dizileri sıralama amaçlı kullanıyoruz arkadaşlar. Sıralıyor. Alfabe, alfabetik, alfabetik söyleyemedim pardon arkadaşlar. Alfabetik sıraya göre sıralıyor. Bir örnekle gösterelim bunu. Nasıl gösterelim? Şöyle gösterelim. List box mı eklesek? List box ee, burada ne eklemişiz? Bir bakalım. List box eklemişiz. List box örnek verelim. Şimdi arkadaşlar. Hı hı hı. Şimdi arkadaşlar biz ne yapıyorduk? Bu öncekinde insert'ı kullanmışız. Ctrl C. Zaten array nokta add ile veri ekliyoruz formda hatta. Burada neyi kullanacağız? Sort'u. Nasıl kullanacağız arkadaşlar? Verileri sıralamasını yapacağız ve aynı zamanda listbox'ta döndürerek, mesela burada örnekte yaptığım gibi listbox'ta bunu ee, nasıl söyleyeyim? Şey yapalım. Sıralayalım. Gösterelim. Listbox'ta gösterelim aynı zamanda. Array, array nokta sort, tamam. üç tane şey varmış. Parametresi. Direkt e, sort e, olarak tek parametresiz de kullanılabiliyor. Tamam. Diğer parametre ne varmış? İkinci parametrede compile veriyor. Üçüncüsü ise index veriyorsun. Int count veriyorsun. Count to legend, range to sort vesaire vesaire. Biz ham halini kullanacağız. Array'ı yani dizimizi sıraladık, sıraladıktan sonra ise ne yapacağız? Bir for ile bizim bu sefer array'ın count'u kadar döndüreceğiz. Toplam sayısı kadar döndürerek ne yapacağız? List box e, list box yanlış yazdım. List box bir nokta e, items nokta add metodunu kullanarak neye vereceğim ben buraya? List box'a array Dizimizdeki kaçıncı indeksi? I indeksinin vereceğim. Deneyelim. Genel kullanımı bu arkadaşlar. Array nesnesi nokta sort. Şimdi bu şekilde normalde dizimiz e, bu şekilde dizilen, e, dizilmişti arkadaşlar. Yani buradan görebiliriz. Ekle dediğimde ise sıfırdan hepsi tamam. NetBeans yukarı gelmiş değil mi? NetBeans Java eğitimi normalde neredeydi? sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, dörtteydi arkadaşlar. Görüleceği üzere dörtte. Nasıl bir sıralama yapmış? NetBeans'ı yukarı vermiş. A, C'ler, K, P ve S. Sıralama yapmış arkadaşlar. Sort'ta sıralama yapıyor. Olayımız bu. Bu metot bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere diyelim. Bir sonraki eğitim videomuz count olayı olacak. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Herkese hayırlı günler diliyorum.